Şimdi işte iki resim şunlar olacak başkanım. Bu, bu şeyli yumurtalıklı iki rahip. O kadar. İki bu, iki de diş, diş hekimi, ikisi bu, buna benzeyecek.
Heykellerin ikisi.
Bu şekilde olacak.
Başkanım o zaman şöyle yapayım mı ben?
Transplantasyon.
Aha.
Evet, ilk organ aktarımı, evet.
Organ.
Onların yazıları bugün gelecek.
Ben o
Behçet, Kamile Şevke Mutlu, ilk bayan profesör, e, Nusret Fiş, Fişek, e, Türkan Saylan, e, Füsun Sayek ve Aziz Sancar. O üstteki Atatürk de Atatürk evinde bulunan bir resimmiş.
Hmm.
Atatürk evinde bulunan, yani Adana'nın Atatürk Müzesi'ndeki orijinali e, şeydeymiş, e, Halil Avcı'daymış. Bunları görmüştünüz değil mi başkanım, şu resimleri?
Evet, evet.
Bunları görmüştünüz, evet.
Evet.
yaş kısmı.
Makyaj kısmını biraz biraz şey yapalım.
Makyaj, ha, çok güzel söylediniz, evet, makyaj. Burası tıp, tıp kütüphanesi burası, hem de araştırma falan olacak burada.
Şey, ya şunu değiştirsinler ya.
Onu getirmişler de bizim belediyenin şeyiymiş,
Evet.
Yani bu şey,
götürsünler.
Aynen bir...
Uymuyor. Uymadı.
Evet, tamam, sağ olun başkanım.
Evet, evet.
yani formika sonranın şeyi, e, şeyi.
Evet. Arkasında Atatürk'ün özel kalem müdürü varmış. Fakat o espriyi bozduğu için ben onu kaldırttım. Kullanma dedim. Zenginliğini yansıtıyor. yirmi tane orada şey var, drop var, bitki var. Oradan başlıyoruz böyle. Bu, bunların hepsinin isimleri falan yazıldı, hazırlandı. Ee, bunları ben şeyde, üniversitede botanik bölümünde Halil, Halil, Halil Hoca var, Halil Çakan. Bir de Atabay Hoca var. Atabay Hoca'yı tanırsınız.
Evet.
Onun e, asistanı şimdi profesör. Hep onlar seçtiler.
Evet.
Burası diş hekimi odası. İşte nadir kitapları koyduk. Ondan sonra yani diş hekimliğinin bu kadar zengin olmaz kütüphanesi ama biz burada <laughs> zenginleştirdik.
Evet.
Yani çok eski yeni şeyler var. İlk diş hekimliği kitabından, bilinen ilk diş hekimliği kitabından.
Bunlar orijinal mi hocam? Fesler?
O fesler orijinal e, fakat bir, birbirine sonradan taktım. Yani onları kapalı çarşıdan satın aldım.
Hmm.
Çünkü ikinci Mahmut zamanında bir irade yayınlanmış. E, diş, dişçi başı e, fesine takabiliyor diyor.
Hmm.
Ben onu kapalı çarşıda bir kuyumcuda gördüm. Baktım kerpeten var. Altın o.
Kerpeten var.
Orijinal altın.
Hmm.
Ondan sonra öteki gümüş. O da herhalde daha düşük rütbede bir dişçi. Üstteki de bir diş hekimi diploması.
O belki diş teknisyeni falandır hocam.
Evet, olabilir. Yapar deyince şunlar, bakın mesela Sayın Başkanım. Bunlar satılır bunlar. Kongrelerden aldım ben hep. Küçük küçük böyle. Mesela bir diş kongresinde bunlar yüzlerce gider. Kongreden satın almıştım.
Hı.
Diş şeyleri bunlar değişik. İleride inşallah burada kongreler olacak.
Evet, onlar
Sayın Başkanım, şu girişte fotoğraf alabilir miyiz?
orada.
Olabilir.
Lavanta da olur. Lavanta da hani şey açar da. Yani devamlılığı olan, olan kalabilecek.
Tamam.
Evet.
Evet, evet, evet.
Yani hem kalabilecek hem de şu şeyi de endemik şeyi de veya tıbbi şeyi de
Evet.
Biraz
yani
Yansıtacak.
destekleyecek şey.
Evet, evet.
biraz tıbbi aromatik filan öyle bir şey de olsa şey de olur.
Evet, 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 evet. Diyorsun.